Yani asgari ücretle çalışıyoruz.
Asgari ücretle mi çalışıyorsunuz?
Yani Türkiye'nin zaten 3'te 2'si asgari ücretle çalışıyor. Geçinmeye çalışıyor. Ama bence yeterli değil. Daha doğrusu zam gelmesin. Asgari ücreti de zam gelmesin.
Ama ürünler de artmasın diyorsunuz.
Artmasın. Ürünler zaten şöyle bir şey söyleyeyim ben. Kendi bildiğimi söyleyeceğim. Yurt dışında benim arkadaşlarım var. Bir market zam getirdiği zaman ona ceza gidiyor. Adamın 1000 tane marketi var. 25 bin lira ceza yazsan ne olur, yazmasan ne olur ona. Yani ne olur? Adam bir saatte çıkartıyor zaten onun acısını. Bizim insanlarımız da koyun gibi. Ha ben kendi şahsi düşüncemi söylerim. Ama insanlara bakıyorum, her şey güllük gülistanlık. Nerede güllük gülistanlık ya? Bir ev kirası 3000 lira, 4000 lira. Elektrik, su, doğalgaz dediğin zaman 5000 lira. Asgari ücret 8,5 lira. Nasıl yetecek? Bu bir kişinin. Bir de aile olduğunu düşün bunun. Yani 4-5 kişilik veya 3 kişilik bir aile olduğunu düşün. Çocuk okuttuğunu düşün. Nasıl geçiniyor? Ben insanların aklına şaşıyorum. Güllük gülistanlık bana yetiyor diyenlere şaşırıyorum bunu. Yani yetmiyor. Yalakalık tam başka hiçbir şey de değil bu.
Emekli maaşlarına yapılan zammı yeterli buluyor musunuz?
Kesinlikle bulmuyorum. En aşağı 10 bin lira olması lazım da. Adam emekli. Evi olanlar, yani tuzu kuru olanlar diye bir laf var ya. Tuzu kuru olanlara yetiyor. Evi var, barkı var. Adama yetiyor.
Peki yapılan bu zamlar oy tercihinizi etkiler mi?
Etkileyici tabii. Etkileyecek. Tek benim değil. Çoğu insanı etkileyici.
Açıklanan konut kampanyasından faydalanabiliyor musunuz?
Kesinlikle faydalanamıyor. Ya şöyle bir şey var. Misal atıyorum TOKİ'lerde filan evler var ya. Normalde 200 bin liraya alıyorduk biz evi. Şimdi 800 bin lira oldu. Sözde TOKİ'de yardımcı oluyor halka. Nasıl yardımcı olabiliyor?
Ay sonu getirebiliyor musunuz?
Yok ya, nerede? <laughs> Mümkünatı yok. Ya bazı aylar borç alıyoruz arkadaşlardan. Takla çevirmek için. Hesabını yapın. 4000 lira kira veriyoruz. Bekar evinde kalıyoruz. 5 kişi kalıyoruz bir de. Hesabı yani 5 kişi olduk. Ben arkadaşların yanına gittim. Ev tutmaya kalksam benim arkadaşım var. Ev değiştirmek zorunda kaldılar. Yıkım şeyine geldikleri için. 26 bin lira cebinden para çıktı adamın. Bir ev tutması. Nasıl olacak? İki tane çocuk okutuyor. Bir tane de yeni çocuğu oldu. Nasıl olacak? Yukarıdakilerin tuzu kuru.
Yukarıdakilerin tuzu kuru yani.
Peki son soru, altılı masa adayını sizce neden açıklamıyor?
O bir strateji gibime geliyor. Yani açıklarsa ona göre karşı tarafta hamlesini belli etmek istemiyorlar bana göre. Ha bu da tabii yukarıdakilerin işine gelmiyor. Açıklasın, zorluyorlar, baskı yapıyorlar. Ha ben onlarda tuttuğum da var, tutmadığım da var. Ha Cumhurbaşkanlık adayı eğer Ekrem İmamoğlu olursa ona oy atarım. Veya Mahsur Yavaş olursa ona oy atayım. Ama kesinlikle Tayyip Erdoğan'a oy atmam.
Asgari ücret zammı çok düşük oldu. Gerçekten çok düşük oldu. Bilhassa İstanbul'da yaşayan emekliler için ev kiraları aldı başını gitti. Bu ev kiralarıyla bu şeyle yani asgari ücretin geçilmesine imkan yok yani.
Peki emekli maaş zammına ne diyorsunuz?
Emekli maaşı, asgari ücrette çalışanlarla emekliler aynı. Şimdi eskiden asgari ücretin üstündeydi emekli maaşları, şimdi altında kaldı. Altında kalan emekli geçinemedikten sonra asgari ücretle alan emekli asgari ücretli çalışan geçinemedikten sonra emekli nasıl geçinsin o parayla?
Peki bu yapılan bu zamlar oy tercihinizi etkiler mi?
Yok, etkilemez, etkilemez.
Peki açıklanan konut kampanyasından faydalanabilecek misiniz?
Yok, konut kampanyasından faydalanamıyoruz. Şöyle ki faydalanamıyoruz. Şimdi evimiz var burada. Zaten faydalanma emeklinin neyini alacak ya? Neyini evin peşinatını mı verecek, taksitlerini mi verecek, neyini verecek evin? Yani imkanı yok ya. Bu durumda emeklilerin ev sahibi olmalarına imkan yok. Kira artışı bir kere sabitlenir diye bir kanun yok. Bir kanun yok. Madem serbest piyasa, herkes istediği kirayı ister. Yani iş yeri olsun, konut olsun, herkes istediği kirayı ister yani. Bunda devletin buraya sınırlama getirmesi yok, %20, %25 zam yapılacak diye bir şey yok yani, bir kaide yok.
Ay sonunu getirebiliyor musunuz abi?
Ay sonunu nasıl getireceksin ya? Nasıl getireceksin ay sonunu? Ay sonunu getiremedin, yemin ediyorum size birçok şeyi alamıyorsun yani. Alamıyorsun. Ay sonunu getirmek için uğraşıyorsun ama zor. Zor.
Peki altılı masa adayını sizce neden açıklamıyor?
Altılı masa adayını açıklamamasının sebebi, açıklamamasının sebebi açıklanacak aday çok yıpranır diye düşünüyorum. Çok yıpranır. Çünkü seçimlere daha seçim tarihi bile belli değildi yani. Tarihi belli olmayan bir şeyle asgari ücret şeyin altılı masanın şeyi açıklasa ne olur, açıklamasa ne olur. Yıpranır çünkü aday çok yıpranır.
Peki çok teşekkürler.
Rica ederim.